Artline ve suluboya kullanımını göstermek istiyorum. Buradaki önemli nokta artline'ınızın suya dayanıklı olması. Yoksa diğer türlü üstüne suluboya uyguladığınızda renkte dağılma olacaktır. İstediğiniz çizimi yaptıktan sonra artline'ı biraz kurumaya bırakıyoruz ve sonrasında sulu boyayı uyguluyoruz. Kullandığımız renk çok koyu bir renk olmadığı sürece artline çizimimiz gözükecek bu şekilde. Bu tekniğimizde ise suluboya üzerine artline ya da başka bir tükenmez kalemle çalışmayı gösteriyorum. Uyguladığımız sulu boyadan sonra yüzeyin kurumasını bekliyoruz ve daha sonra artline ile çizimimizi yapıyoruz. Burada yüzeyin kuruması yine çok önemli. Diğer türlü artline yine dağılacaktır. Bunda sadece artline kullanmak zorunda da değiliz. Herhangi bir kalem de kullanılabilir. Kurşun kalem de kullanılabilir. Göreceksiniz ki kurşun kalemle de aslında güzel çizimler yapılabiliyor suluboya üstüne. Onun dışında diğer tükenmez kalemler, markerları da uygulayabilirsiniz.